O halde söz buraya gelmişken şu dünyanın haline bir bakalım. Malum olduğu üzere dünyayı dış mihraklar yönetiyor. Bunlar geçtiğimiz asırda İkinci Cihan Harbi'nden sonra bir dünya düzeni kurdular. Bu dünya düzeninden maksat kendilerini güçlendirmek, kendi gayelerine ulaşmak, kalkınmakta olan ülkelerde engellemek idi. Ne zaman ki Sovyetler çöktü, komünizm iflas etti, tek kutuplu bir dünya meydana geldi ve bu dış mihraklar Amerikan yönetimini avuçlarının içine aldılar. Öyleyse 5000 yıldan beri güttüğümüz gayelerimizi bir an evvel gerçekleştirmenin vakti gelmiştir. Nedir bu gayeleri? Biz Cenab-ı Hakk'ın has kullarıyız, diğer kullar bize köle olsun diye yaratılmıştır. İnançları budur. Biz efendi olacağız, herkes bizim kölemiz olacak. Bu ebedi dünya hakimiyetine arz-ı mev'udu kontrolümüz altına almakla ulaşacağız. Nedir bu arz-ı mev'ud? İsrail bayrağı üzerinde gösterilmiş. İki tane mavi çizgiden birisi Fırat'ı, biri Nil'i gösteriyor. Fırat neresi? Fırat Türkiye. Ne diyor bu bayrak? Biz Türkiye dahil bütün Orta Doğu'yu kendi kontrolümüz altına alacağız. Bunu aldığımız zaman dünya hakimiyetimiz teessüs edecek. 5000 yıldan beri bunun için hazırlanıyorduk. Zeminleri hazırladık. İsrail'i kurduk. Şimdi arz-ı mev'ud topraklarını İsrail'e dahil etmemiz lazım. Bunun vakti geldi. Çünkü dünya tek kutupludur. Bu gücü temsil eden Amerika'da avucumuzun içindedir. O halde bir bir arz-ı mev'ud üzerindeki ülkeleri yok edelim ve dünyada bizim emrimizi dinlemeyecek hangi ülkede hangi yönetim varsa onu ifna edelim, yerine kendi yönetimimizi kuralım. Karar budur, uygulama budur. İşte bu uygulama dolayısıyla gördüğünüz gibi Afganistan işgal edildi, Irak işgal edildi, şimdi Suriye, İran işgal edilmek isteniyor. Sonra Mısır, Suudi Arabistan ve arkadan da Türkiye. Kim söylüyor bunu? İsrail bayrağı söylüyor. Çünkü Fırat'la Nil arasındaki saha dediğin zaman Fırat bizim nehrimiz, bizde doğuyor, bizden yürüyor. Bütün bunlar benim toprağımdır diyor. Buraları işgal edeceğim, dünya hakimiyetine böylece ulaşacağım diyor. Her şey açık. Bunlar biz söylemiyoruz. Kendileri söylüyor. Sayısız kitaplar, sayısız kongreler, sayısız dokümanlar bunların hepsini ispat ediyor ve gözümüzün önünde cereyan eden olaylar da bunları gösteriyor. Şimdi bakınız, bunlar bu plana ulaşmak için en çok önem verdikleri konu Refah Partisi'ni bölmek idi.
Dış mihraklardan bahsediyor. Bunu programlarına koydular 1997 yılının Ocak ayında. Bu program toplantılarına ait zabıtlar elimize geçmiştir. Burada planladıkları hususları 6 seneden beri uygulamak için ellerine gelen gayreti gösteriyorlar. Bu planlar mucibince Refah Partisi'nin bölünmesi planlı olarak yürütülmüştür. AKP'nin kurulması bu planın sonucunda ortaya çıkmıştır. Onlar kendileri bir şey yaptık zannediyorlar. Halbuki onların rejisörleri var. Onları sahneye koyanlar var. Kendileri farkında değil. Bizi çağırdılar, güzel bir konuşma yaptık diyor. Halbuki o konuşma esnasında o konuştukları insanların 5000 yıllık planları yatıyor.